Merhaba sevgili arkadaşlar, sizlerle birlikte Hayat Bilgisi dersinde kroki, evdeki sorumluluklar ve teknolojik ürünlerden bahsedeceğiz. Bu hazırlamış olduğumuz videoda bu konu başlıklarına ait soruları da birlikte çözmeye çalışacağız. Sizden ricam lütfen videoyu durdurarak kendinizi de denemeyi, soruları çözmeyi ihmal etmeyin. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Görselde Murat'ın yaşadığı çevrenin krokisi çizilmiştir. Krokiye göre hangi bilgi doğrudur deniliyor. Market ve kırtasiye yan yanadır diyor. Hemen marketi bulalım. Evet, market burada. Kırtasiye ile yan yana değil. Yani market bir uçta, kırtasiye bir uçta, alakası bile yok. Banka emniyet amirliğinin karşısındadır. Bankaya baktığımızda emniyet amirliği ile karşılıklı bulunuyorlar. Doğru. Postanenin yanında, ki postane de burada. Kuaför ve emniyet amirliği var ama market var denilmiş. Bu yanlış bir bilgi. Cevabımız B seçeneği diyoruz. Umarım sizler de doğru cevabı vermişsinizdir. Ve ikinci soruyla devam ediyoruz. Görselde evet Murat'ın yaşadığı çevrenin krokisi çizilmiştir deniliyor. Okulun karşısında hangisi bulunmaz? Hemen okulu bir bulalım krokiden. Evet, burada okul. Okulun karşısında bir kere park var. Evet. Börekçi var. Aynı zamanda da kırtasiye var ama kasap bulunmuyor okulun karşısında. Kasap nerede? Kasap ta bir uçta. Alışveriş merkezinin karşısında diyebilirdik. Bu sebeple cevabımız C seçeneği kasap diyoruz. Ve diğer soruyla devam ediyoruz. Yine krokiye bakarak alışveriş merkezi krokiye bakarak nasıl ifade edilebilir? Alışveriş merkezini hemen bulduk, işaretledik. Market ile kasabın karşısında mı? Evet, her ikisinin de karşısında yer almış oluyor. Doğru. Diğerlerini de kontrol edelim. Kuaför ile postanenin karşısında demiş. Kuaför ile postanenin karşısında kırtasiye var. Bu sebeple bu yanlış. Biz alışveriş merkezini arıyoruz. Kırtasiye ile börekçinin karşısında demiş. Kırtasiye ile börekçinin karşısında da okul yer alıyor. Alışveriş merkezi değil. Cevabımız böylece A seçeneği olarak bulunmuş oldu. Dördüncü sorumuz krokilerle ilgili hangi bilgi yanlıştır diyor. Ev adresimizi kroki çizerek belirtebiliriz. Doğru. Krokide bir yeri anlatmaya çalışırken ağaç, yaya kaldırımı gibi şekiller çizilmez deniliyor. Hayır, çizilebilir. Yani evimizin yanında bir ağaç var deyip çizebiliriz ya da yaya geçidi olduğunu gösterebiliriz. Ve C seçeneğinde de krokilerde cadde, sokak ve bina adları da yazılabilir. Yani çizdiğimiz krokiye göre işte böyle sokakları falan belirtebiliriz. Burada işte evimiz var diyebiliriz. İşte buradaki sokağın ya da caddenin adı, buradaki sokağın ya da caddenin adı, bunlar belirtilebilir. Cevabımız yanlış olan bilgi arandığı için B seçeneği diyoruz.
Beşinci sorumuzda ise aşağıdakilerden hangisi evde bize verilen sorumluluklardan birisidir deniliyor. Bozulan elektrik prizini tamir etmek bizim vazifemiz değil. Bunun için tamirci çağırmamız gerekiyor ya da elektrikçi çağırmamız gerekiyor ya da babamız biliyorsa, evde büyükler biliyorsa onlar tamir edebilirler belki. Elbiselerin ütüsünü yapmak da yine çocukların görevi değil. Çünkü elbiseler ütülenirken mesela ütü çok sıcak olabiliyor ve yakıcı olabilir. Yanlışlıkla değdiğimizde zarar verebiliriz kendimize. Bu da yine öğrencilerin ya da çocukların görevlerinden değildir, sorumluluklarından değildir. Ama yemek masası hazırlanıyordur. Ona böyle yardım etme amacıyla tuzluk getir, işte çatal kaşık getir. Bunları yapabiliriz. Bu konuda sorumluluk alabiliriz. Altıncı soru, hangisi evde sorumluluk almanın faydalarından biridir? Evet, yani mesela evde sorumluluk alarak mesela ne yapmış oluyoruz? A seçeneğinde ne demiş? Anne ve babamızın bize karşı ilgisinin daha da artmasını sağlarız. Hayır, yani sorumluluk almıyoruz diye anne babamızın ilgisi bize azalmaz. B seçeneğinde sorumluluk alarak kendine güvenen, evet, güçlü bireyler olarak yetişiriz. Zaten anne babamızın amacı bu. Bize sorumluluk vermelerinin sebebi o kendileri rahat etsin diye değil. Bizlerin güven kazanmamızı istiyorlar. Böyle kendinden emin, bir şeyleri başarabilen, yapabilen bireyler olarak yetişmemizi istedikleri için bize bazen görev ve sorumluluklar verebilirler. Bunda hiç yanlış anlaşılacak bir şey yok. Öğretmenimizin takdirini kazanmak da biz derslerimizde çalışırsak, verilen ödevleri yaparsak öğretmenimizin takdirini kazanabiliriz. Yani evde sorumluluk aldık diye öğretmenimiz bize böyle aferin falan, yani elbette diyenler vardır ama sırf bunun için takdirini alıp böyle aferin diyen öğretmen olmaz. Cevabımız bu sebeple B seçeneğidir diyoruz. Yedinci soru. Aysun her gün yatağını toplamakta ve odasını düzenlemektedir. Aferin Aysun'a. Bakın bizden bile bir aferin aldı. Aysun kendisine verilen sorumluluğu yerine getirdikçe nasıl bir duygu içerisinde olacaktır? Böyle üzgün mü olur? Tabii ki hayır. Böyle olmaz. Mesela şaşkın mı olur? Aa, ben yatağımı topladım. Allah Allah, şaşırdım falan. Böyle bir şey de olmaz tabii ki. Ne olacak? Kendine güvenen, özgüvenli ve mutlu bir çocuk olacağı için cevabımız C seçeneği diyoruz. 8. sorumuz, hangi renkleri daha çok seviyorum diye sınıfa soru soran Yasin öğretmen sınıfıyla oyun oynamak istemiştir. Evimizdeki ürünlerin kullanım alanı ile ilgili doğru olanların renklerini torbaya atmıştır. Sevdiği renkler torbadakilerdir. Yasin öğretmen hangi renkleri sevmektedir diyor. Bulaşık makinesi temizlik demiş. Evet, doğru eşleştirme. Çünkü bulaşık makinesiyle biz tabaklarımızı, çanaklarımızı bunları yıkıyoruz ve temizlemiş oluyoruz. Fırın aydınlatma demiş, yanlış. Çünkü fırını pişirme amacıyla kullanıyoruz. Yemekleri pişirmek için kullanıyoruz. Bu yanlış.
Buzdolabı ısıtma için değil tabii ki yemeklerimizi serin tutma amacıyla taze kalsın, serin kalsın diye tutuyoruz. Elektrik süpürgesini evi temizlemek için kullanıyoruz. Doğru. Tost makinesiyle de yine yemekler pişiriyoruz. Ya da işte tost yapıyoruz, ekmeği kızartıyoruz. Beslenme amacıyla kullandığımız bir makine ya da ev aleti diyebiliriz. Burada görüldüğü gibi işte sarı renkli, yeşil renkli ve turuncu renkli semboller ya da renkler olduğu için Yasin öğretmenin sevdiği renklerdir diyebiliriz. Sarı, yeşil, turuncu şeklinde cevabımız C seçeneği oluyor. Dokuzuncu sorumuz, evimizdeki teknolojik ürünlerin kullanımı ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Evimizdeki klima sayesinde yazın serinler, kışın ısınırız. Evet, mesela yazın hava sıcaklıkları arttığında açarız onu ve evimizi serinletiriz. Kışın da ne yapıyor? Tam tersine çalışıyor ve soğuk olan evimizi biz böyle ısıtmış oluyoruz klima sayesinde. Ütü sayesinde ıslak olan elbiselerimizin kurumasını sağlarız demiş. Hayır, bunu yapmayız. Kurutma makineleri var, onu kullanabiliriz. Ütü sayesinde biz elbiselerimizi düzeltmiş oluyoruz değil mi? Böyle kırışıksa onu düzeltebiliyoruz. Böyle kurutma amacıyla elbisenin üstünde gezdirirsek çok elektrik harcamış olur. Bu da yanlış. C seçeneğinde ise buzdolabı sayesinde yiyeceklerimizi serin ve taze bir şekilde uzun süre koruyabiliriz. Yanlış olan arandığı için cevap B seçeneği diyoruz ve videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz. Umarım herkes soruları doğru bir şekilde yanıtlamıştır ve tam puan almıştır. Böylece bu videoyu da tamamladık. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.